Arkadaşlar, arkadaşlar bugün The Survey Projektor oynayacağız. Yani bu oyun korkunç, tek kişilik. Ama diğer oyuncular da var. Direkt ben abi tamam ben ben buraları biliyorum. At kafasında öğrendim. At kafası da iyi bir kanal. Ben nerede olduğunu biliyorum bizim yerin. Ben yine de bakayım. Şöyle kapı numaraları iyice bakıyorum. Yok yok, burası benim değil. Ya bak, burası değil mi? Ben biliyordum ha. Ben biliyordum bak. Heh. Tamamdır. Acelesi var. Ne? Abi umarım şey çıkmaz. Neydi ya? Heh, jumpscare. Jumpscare umarım çıkmaz. Çıkarsa ben vallahi altıma ederim. Bilgisayarı aç. Merhaba, ankete hoş geldin. Bu bu form evet, hayır sorular sorularından oluşacak. Başlamaya hazır mısın? Evet. İstiyor kolu red. Yorgun musun? Hayır. Bir oğlun var mı? Hayır. Hiç kend, kendini uyumak için ağladın mı? Evet. Tamam. Bu sadece bir oyun, bunu biliyorsun değil mi? Evet. Tanrı var mı? Allah'ımız var lan. Allah'ımız var. Sen ne diyorsun? Allah'tan başka kimseden korkmam. Hold your not. Abi ben abi jumpscare çıkacak. Cevabı yakında bileceksin. Komşunla birlikte bir adada tu tutuklandı. Tutuklandıysan açlıktan ölmeyi mi yoksa başka başka yollara başvurmayı mı tercih edersin diye dedim. Kendinle yaşayabilir misin? İsmin Emir Emirkan Pro Pro sıfır bir sıfır bir. Abi sen benim ismimi nereden biliyorsun? Biliyor. Değil ama müzik çalarsa huzursuz olur musun? Evet. Kayıt. Abi. Bismillah.
Kayıt oyun oyuncum açıldı. Bu ne? Henüz gitmemeliyim. Henüz yatağa hazır olduğumu sanmıyorum. Kayıt kayıt oyuncumun açıldı. Abi bu ne diyor? Arkadaşlar ben bu oyunun gece üçü de oynamam çünkü gece üçü de oynarsam garip bir olay oluyor. Kayıt oyuncum açıldı. Ya abi ışıklar açıl. Gerçekten aç değilim. Heh. Bana itaat et, kontrol bende. Sana ben itaat etmem. Kötü köpek. Apartman kompleksiste tek sen misin? Öyle mi? Abi neden bir şey demiyorsun? Kontrolün var gibi gibi mi hissediyorsun? Evet. Arkadaşlar bakın bu video sizin için, like atmayı unutmayın. Sadece evet hayırla cevap veriyor musun? Evet. Sinirlenmeye başladı. Komşunun yaralanması umurunda mı? Evet. Çok kötü. Bu yan bu yan taraftan geldi, pencereyi kontrol etmeliyim. Orada kan mı var? Komşun iyi mi? Hayır. Hala kontrol altında hissediyor musun? Evet. De deneyiminden zevk alıyor musun? Hayır. Güzel dedi. Bir şey hissediyor musun? Abi açmak istemiyorum ya. At kafasını izlemiştim. Bismillah.
Abi jumpscare çıkmaz. Abi dur dur. Ekranımı şöyle yapayım. Abi oyun cidden korkunç bu arada, size söyleyeyim. Bu oyunu yani küçükler izliyorsa abilerini hemen çağırsın bence. Valla oyun korkutucu. Hı. Gitti mi? İyi misin? Elektrik kesintisi olsa rahatsız olur muydun? Evet. Ya abi yok. Elektrik kesildi, merdiven boşluğunda kırı kırıcı. Ya sen de oyunda. Abi error verdi. Herhalde arkadaşlar bunu oynamamamız gerekiyor. O yüzden error verdi belki de. Evet arkadaşlar, video bitmişti. Ben cidden kalbim hızlı hızlı atmaya başladı. Ben bu oyunun Allah çarpsın ikincisini getireyim bak. İkincisini istiyorsanız on beş like gelsin. Bunun ikincisini çekeceğim. Neyse. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olup bildiğim zil açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.